Efendim Kubi. Ne? Tamam geliyoruz. Tamam hadi.
Ne olmuş?
Münir'in evinde <laughs> uyuşturucu bulmuşlar.
Nerede buldunuz bunu?
Yatağın altında.
Narkotikle temasa geçmemiz gerekecek.
Ve dolabın içinde çelik kasa bulduk. Dolap da ilaçlanmış. Kasanın üzerinde kalıntılara rastladık.
İlaçlama dün sabah yapılmıştı değil mi?
Evet.
Eğer kasa daha sonra açıldıysa üzerinde parmak izi olabilir.
Haklısınız başkomiserim.
Bulmanın bir yolu var mı?
Tozlama yapmadan önce yakın çekim fotoğraflarını çekeceğiz. Böylece parmak izleri ilaçlamadan önce mi sonra mı olduğunu anlayabiliriz.
Tabii parmak izi varsa.
Yani.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Tabii doğru, biz tanışmadık. Orhan Başkomiser.
Başkomiserim <laughs> Gamze.
<laughs>
Geçmiş olsun, ben hastaneye de gelemedim, kusura bakmayın.
Olsun, önemli değil. Gamze. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Ben de kasadan alınan izler üzerinde çalışıyordum.
Parmak izi var mı?
Yok ama parmak boğumlarının izi var.
İşe yarar mı?
Yani kişiden kişiye farklılık gösterirler.
Yani kime ait olduğunu bulabiliriz.
Eğer elimizde karşılaştırma yapabileceğimiz bir şüpheli varsa.
Vay be, güzel. İlginçmiş. Tebrikler.
Tabii bir uzmanın da yardımına ihtiyacım olacak.
Ne kadar çabuk olursa o kadar iyi olur.
Elimizde şüpheli var mı?
Sadece bir kişi.
Yok. Herifçioğlu'nu hala bulamadık.
İşler biraz karıştı ha?
Uyuşturucudan mı bahsediyorsunuz?
Evet. Münir'in kanından bir şey çıkmadı. Kullanıcı olamaz.
Belki de satıcıdır adam.
Sabıka kaydı yok.
Ya sevgilisi için alıyordur ya da oğlu için olamaz mı?
Uyuşturucuyu adamın odasında bulduk.
Yani bir ihtimal.
Doğru olabilir. Günaydın.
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 Uyuşturucudan bir şey çıktı mı?
Amfetamin türevinde sentetik bir uyarıcı.
Yani
Yani maalesef analiz yapmadan ne diye satıldığını söyleyemem. Ama kasadaki DNA bir kadına ait.
Beren mi?
Evet.
Ve metamfetamin gibi amfetamin tipi uyarıcılar halen dünyada esrardan sonra en fazla kullanılan yasa dışı madde grubu. Kullanılan sentez yöntemi ve çıkış maddeleri değiştirilerek mutfakta bile yeni bir amfetamin türevi sentezlemek mümkündür. Uluslararası sözleşmeler denetlenecek maddeleri ismen saymak zorunda olduğundan bu yeni ürünler bir süre piyasada serbestçe alınıp satılıyor. Hatta internetten bile temin edilebiliyor. Halbuki amfetamin tipi uyarıcıların hepsi çarpıntı, uykusuzluk, hayal görme, kalp krizinden başlayan korkular, titremeler, sinir hücresi hasarı ve ölüme varan tehditler içerir. Yıllardır gündemimizi meşgul eden bunun içinde amfetamin bulunur. Bulgaristan ve Türkiye'de ele geçen kaptagon miktarı giderek azalırken Ürdün, Suriye ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki artışı imalatın bu ülkelere kaydığını işaret ediyor. Ayrıca Suriye'nin amfetamin sentezi için gerekli olan kontrole tabi öncül kimyasalları ithal edip tablet haline getirdikten sonra ihracı kaygı uyandırıyor.
Beren'i sorguya alalım.
Belliydi ya zaten bu kızda bir sakatlık olduğu.
Bak ya, emekli olana kadar altın kuralı öğrenemeyeceksin değil mi?
Ya niye öyle yapıyorsunuz başkomiserim ya? Yani şimdi herkesin kendine has bir tarzı var. Mesela siz işte soğukkanlı, böyle cool tavırlarınız falan var. Ben de buyum işte yani. Ben böyle bakacağım adama, bakacağım böyle. Ödünü patlatacağım onu yani.
Yani öyle bir tatlı anlatıyorsun ki insan kızamıyor. Gel.
Başkomiserim, Münir'in aracında GPS cihazı takılıymış.
Nerelere gittiği belli mi?
Hem de sokak sokak başkomiserim.
Tamam, bak bakalım kumarhaneyi bulabilecek misin?
Tamam, Beren ne olacak?
Ben konuşurum.
GPS mahremiyeti bozar mı sorusu şimdilerde Amerikan Yüksek Mahkemesi'nin gündeminde. Anthony Jones ve Lawrence Maynard Washington'da bir gece kulübünün sahibiydiler. Polis onların kokain sattığından şüphelendi ve soruşturma sırasında Jones'un dört çekerine gizlice bir GPS cihazı takarak hareketlerini 4 hafta boyunca izledi. Elde ettiği kanıtlar sayesinde 2008'de Jones ömür boyu hapse mahkum edildi. Avukatları devletin bu teknolojiyi kullanarak vatandaşları 24 saat boyunca istediği kadar izlemesinin anayasaya aykırı olduğunu iddia etti. Konu yüksek mahkemeye taşındı. Birkaç hafta sonra polise şüphelinin aracına GPS takarak haftalarca tüm hareketleri izleme izni verilip verilemeyeceğine karar verilecek. Bu arada polis aracının dışındaki bir mekanizmayla önde giden araca küçük bir GPS cihazı fırlatılabileceğini, tampona tutturulan bu cihaz sayesinde aracın sürekli izlenebileceğini, bu cihazı geliştirenler arasında Los Angeles Polis Teşkilatı'nda çalışmakta olan bir Türk meslektaşımızın da bulunduğunu belirtelim.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Buraya mı gelmiş?
Olay günü bu sokaktaymış.
Sadece siz ikiniz mi varsınız?
Arkadaşlar sokağı araştırıyorlar.
İzler tutuyor mu?
Evet başkomiserim. Sağ işaret parmağının ikinci ve üçüncü boğumları.
Yani kasayı o açmış.
Evet.
Kesin mi?
Öyle gözüküyor.
Tamam, sağ ol.
Nedir bu?
Kasada bıraktığınız izler.
Ne izi?
Anlatması biraz karışık ama hem DNA'nız hem de parmak iziniz var kasada.
Olabilir. Ben de o evde yaşıyordum. Kaç kere açmışımdır o kasayı.
Ama bu sefer durum biraz farklı.
Nasıl farklı?
Kasadaki iz evde ilaçlama yapıldıktan sonra kalmış. Yani siz evi terk ettikten sonra. Eve gelip kasayı açtınız.
Benim de onlar.
Ve Münir Bey sizi yakalayınca onu öldürdünüz.
Ne? Ben Münir'i görmedim bile. Eve geldiğimde kimse yoktu.
Eve nasıl girdiniz?
Anahtarım duruyordu. Kilidi değiştirmemiş. Herhalde böyle bir şey yapabileceğime ihtimal vermiyordu. Tam kasayı açarken aklıma geldi. Parmak izim kalsa benim yaptığımı anlardı.
Ama bu onların da izinin kalabileceğini düşünmediniz.
Nereden bilebilirdim ki?
Zaten insan yakalanacağını bilse suç işlemez. İnanın bana muhakkak bir delil bırakır.